Merhabalar değerli Tempo TV izleyicileri, Bir Türkiye Konuşuyor programıyla haftanın konuğu ile birlikte karşınızdayız. İş insanı ve siyasetçi Erol Kaplan yine bu haftanın öne çıkan konularını sizler için yorumlayacak. Sayın Kaplan, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sayın Yıldız, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Tempo TV izleyicilerine de buradan selam söylüyorum. Kendilerine güzel günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Ne var bu hafta öne çıkan konular arasında efendim?
Evet, Tempo TV izleyicilerine de buradan selam söylüyorum. Tabii ki ülkemizde İstanbul, Taksim'de bombalı terör olayından dolayı üzgünüz. Şehit olan ailelere sabır diliyorum. Mekanları, ölenlerimizin, şehitlerimizin mekanları cennet olsun.
Ailelerine de sabır diliyoruz.
Burada İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu, Türk halkının içindeki duygularını ABD'ye karşı söylemiştir. Sayın Bakanımızı tebrik ediyorum. Tabii ki ülkemizde Cumhurbaşkanı bu tür konuşmalar yapamaz. Tabii ki bir bakan yapacaktır. Burada da Sayın Süleyman Soylu Türk halkının duygularını dile getirmiştir. ABD yıllardır terörü besliyor. Yıllardır bu bölgede zulüm yapıyor. Örnek vereyim, Irak. Irak'ta bir Müslüman devlet, Müslüman devletlerin ortasında olan bir Irak'tan bahsediyorum. 1 milyon insanı orada öldürdü. Oranın devlet başkanını astılar. Hiçbir Müslüman devletten bir ses çıkmadı.
Saddam'dan dolayı diyorsun, destek vermedi.
Saddam'dan dolayı kim olursa olsun bir Müslüman devletin başkanını bir ABD ordusu gelip de Müslüman devletin başkanını kendi devletinde, kendi milletini astıramaz. O gün hiçbir Müslüman devletten bir tepki gelmedi. Hiçbir söylem olmadı. İşte Suriye'de aynı olayı yaşadık, Libya'da aynı olayı yaşadık. Artık burada da Müslüman devletlerin bu tür olaylara tepki göstermesi gerekiyor. Çünkü dünyada da sayılır Müslüman halk vardır, Türk halkı da vardır. Onun için gereken tepkimizi göstermemiz lazım.
Evet Sayın Erol, tabii İstiklal Caddesi'ne girdiniz. Şimdi Irak'tan, Suriye'den, evet Müslümanların birlikte hareket etmesi lazım diyorsunuz. Yani
Yani evet, Müslüman devletlerle ilgili bazı işte toplantılar oluyor ama Müslüman devletlerin de kendi ideolojileri olması lazım. Eğer bir ülkede bir sorun varsa bununla ilgili çıkıp bir Müslüman devletin lideri bununla ilgili bir konuşma yapabilir. Ya ülkenize sahip çıkın, topraklarınıza sahip çıkın. Bir gün gelecek ki demokrasi biz de ülkenize getirebiliriz. Ama ülkenizde kargaşa çıkarsa o ülkenize başkaları gelir. Başkaları sahip çıkar. Kaynaklarınızı başkaları yer. Kardeş kardeşi öldürürsünüz. Bununla ilgili Türkiye buna ön ayak olabilir.
buradan şunu mu anlıyorum?
Şimdi Suriye'de, Irak'ta, İran'da, Libya'daki vatandaşlar Amerika'ya kapılarını açmışlar. Amerika orada at oynatıyor tabiri caizse.
Evet, aynı, aynı, aynı.
Doğru mu efendim? Yani siz de diyorsunuz ki tüm Müslüman devletler niye bir başkasına fırsat versinler? Çünkü Amerika'nın diyorsun her terör örgütünün arkasında, ben de katılıyorum sonuna kadar değerli izleyiciler.
Evet,
Emperyalist bir numaralı güç Amerika Birleşik Devletleri var. Bu Amerika'nın her çöplükte ne yazık ki pisliği var. O yüzden de Amerika'nın artık kendini Orta Doğu'dan, Türkiye'den elini çekmesi lazım diyorsunuz.
evet. Sayın Yıldız, mesela Libya'da, Libya Devlet Başkanı Kaddafi tam bir Türk dostuydu. Bizim orada büyük firmalarımız vardı. Kıbrıs'ta da bize büyük yardımlarda ve desteklerde bulunmuş. Bizim Cumhurbaşkanımız o zaman bir açıklama yapabilirdi. Libya halkına diyebilirdi. Libya, ey Libya halkı, liderinize, ülkenize, bayrağınıza ve topraklarınıza sahip çıkın. Hep beraber el ele verelim, demokrasi ise demokrasi getirelim, insan hakları ise insan haklarını getirelim. Ama eğer siz kendi ülkenizde kargaşa yaparsınızsa başkaları gelir kaynaklarınızı, topraklarınızı alır, kardeşi kardeşe vurdurur. Bunlar da yaşandı. Suriye'de de yaşandı, Libya'da da yaşandı, Irak'ta da yaşandı. Artık Müslüman devletler kendi millet olarak, halk olarak topraklarına ve devletlerine sahip çıksınlar. Çünkü bütün kaynaklar bu bölgede.
Buradan şuraya geldik değerli izleyiciler. Ben hemen araya gireyim. Aslında tabii İstiklal'deki terör saldırısının faili Suriyeli ve Suriye topraklarında YPG, PKK'nın etkisi altında terör örgütleri, terör kampları var. Terör kampları. Oralarda eğitim görüyorlar. Onunla Türkiye'ye vesaire vesaire ülkelerin desteğiyle gönderiliyorlar. Terörü bir kez daha buradan lanetle kınıyor. Bu gücün arkasında kim varsa terör örgütünün eninde sonunda Türkiye Cumhuriyeti'nin cezalandırılmasıyla belalarını bulacaklar diyorum. Başka gündemimiz de tabii yoğun.
Şimdi Sayın Yıldız, biz hep dış ülkeler diyoruz ya, artık biraz da kendimizi eleştirmemiz lazım. 13 milyon yabancı uyruklu ve eğitimsiz halklar var ya da insanlar var diyelim, değil mi?
Mülteciler var.
Evet, mülteciler diyelim. Bunlar ellerinde poşetlerle Türkiye Cumhuriyeti'ne geldiler. Ben de buradan siyasetçilere diyorum, birden 13 milyona kadar sayın bakalım, sayamazsınız. 13 milyon insandan bahsediyoruz. Burada bizim kaynaklarımız elimizden gidiyor. Bizim çocuklarımız iş bulamıyor. Hastanelerde bugün kendi milletimiz, kendi halkımız hastanelerde kendine yer bulamıyor, tedavi olamıyor.
Tedavi görecek.
Evet, aynen öyle. Yani bunlar bazı şeyler yaşanmıştır. Bu hastane isim de vermek istemiyorum burada.
Tabii.
Tabii ki yani burada büyük sorumluluk düşüyor. Muhalefete de burada büyük sorumluluk düşüyor. Yani muhalefet, hayır, şöyle muhalefet muhalefetini yapamadığı için iktidar yaptığı yanlışı göremiyor.
Muhalefet mi getirdi 13 milyon mülteci?
Ne yapacak muhalefet orada? Ne yapacaktı siz olsaydınız?
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ne maalesef siyaset artık meslek olmuş. Yani 25 yıldır genel başkanlık yapanlar var. Bir genel başkanın yanındaki kendi başkanları var.
Yandaşları, yakınları diyelim, yakınları.
Evet, yandaşları var. Evet. Şimdi ben iktidarı hiçbir daim eleştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü o başarmış. Geçen hafta da söylemiştim. Başarmış gelmiş. Değil mi? Ama sen 25 yıldır 20 adım ileriye gidememişsin.
Neyi başarmış onu açalım. İktidar neyi başardı?
Şimdi ne demek benim bir ülkeye 13 milyon insan gelecek. 13 milyon insanı dile getiremeyecek. Yani 13 milyon demek çok kolay. Bir anda söylüyor. Ama birden 13 milyona kadar say diyebilir.
Sayın Kaplan, 13 milyon mülteciye kapıları açan bugünkü iktidardaki yönetimin yasalarıdır.
Evet.
Yani şimdi burada muhalefet nerede hata yaptı?
Muhalefet bunu sesli olarak dile getirebilirdi. Toplumu şeye getirebilirdi bununla ilgili.
Ama konuştular, söz geçiremediler, eleştirdiler zamanında.
Geçirecekler. Muhalefet dediğim budur.
Geçiremiyorlar, sözleri geçmiyor, dinlenilmiyor, yetkileri yok. Yani ellerinde.
O zaman şöyle bir şey var. Yani genel başkanlarda sorun var.
Buyurun.
Yani genel başkanlar eğer bunu yapamıyorsa çekilecekler, yapanlar gelecek. Bakın artık Türkiye'de gerçekten diyorum vasıfsız insanlar siyaset yapıyor. Ben burada önemli komutanlarımız emekli olmuş siyasete girsinler. Çok değerli iş adamlarımız var. Onlar siyasete girsinler. Çok güzel gazetecilerimiz, basıncılar var. Onlar siyasete girsinler. Yani ben bakıyorum ki inanır mısın vasıfsız insanların elinde artık siyaset olmuş. Yani ben şunu geçen hafta da söylemiştim. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin halkı, milleti sahipsiz kaldı. Onun için Türkiye Cumhuriyeti'nde öğretim üyelerimiz, okur yazarı olan akademisyenlerimiz, eğitimcilerimiz, iş adamlarımız.
Akademisyenlerde, eğitimcilerde, yani siyaseti herkesin
Mesela ben şimdi altılı masaya örnek vereyim. Önce dört masaydı, şimdi altılı masa oldu.
altı oldu.
Değil mi? Şimdi Ali Babacan, siz ne yaptınız hükümetteyken, neler yaptınız? O dervişin bir ekonomi programı vardı, o program üzerinden gittiniz. O program bittikten sonra Türkiye'de farklı işte ekonomide sorunlar başladı, değil mi? Şimdi Ahmet Davutoğlu'na da buradan sesleniyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin halkı sizi başbakan olarak seçti. Siz başbakanlığı bıraktık gittiniz. Şimdi altılı masada bırak.
Bırakıldı, bırakıp gitmedi, görevden alındı Erol.
Hayır, ben Türkiye Cumhuriyeti'nin ben Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı seçileceğim.
Görevden alındı Erol Bey.
Beni hiçbir güç görevden alamazdı.
Gitmemeliydi diyorsunuz.
Gitmemeliydi.
Evet, direnecekti. Kalkıp bunu Türk halkına da anlatacaktı.
Anlatacaktı.
Evet. Altılı masanın altısında koysan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ olamazlar. Çünkü Ümit Özdağ çok yakın bir dönemde bir parti kurdu ve her gün her şehirde müthiş bir muhalefet yapıyor. Türk halkının sorunlarını dile getiriyor. Muhalefet nerede Allah seversen? Nerede?
Ama şimdi tabii Ümit Hoca buradan tamam selamlarımızı iletelim de mültecilerin dışında başka bir önerisi yok ki. Tabii mülteciler konusunda %100 haklı ama bir ekonomiyle ilgili bir çözüm önerisi yok.
Evet.
Erol Bey, dış politikayla ilgili yok.
Tabii.
Buna ne diyeceksiniz?
Şimdi Ümit Hoca da güzel söylüyor.
Evet.
Yani 13 milyon insan Türkiye'den çıktığı zaman kiralarda düşüş olacak.
Düşüş olacak diyorsunuz.
Tabii ki düşüş olacak. Yakıtımız elimizde kalacak. Doğal kaynaklarımız elimizde kalacak. Çocuklarımız iş bulacak, değil mi? Her şeyle. Bunları önce bunu halletmeden 13 milyon bu göçü ülkemizden gönderdikten sonra diğer sorunlar hepsi çözülür.
Çözülebilir diyorsunuz.
Tabii ki çözülür.
Evet, şimdi gerçekten de Erol Kaplan çok iyi bağladı. Sonuç olarak sonlara doğru yaklaşıyoruz.
386 bin tane Kobanili var Türkiye'de. 386 bin tane. Ve işte Afganlısı var, şuyu var, buyu var. Bunlar öyle bir durum, maddi ekonomik durumları kötü ki eğitimsiz ve toplum olarak geldiler. 1 milyon TL ver, istediğin her şeyi yapar. Yaptırtırırsın.
Yani bunlar yani bomba, patlamaya hazır bomba gibi mi demek istiyorsunuz?
Tabii ki işte patlıyor.
380 bin yani
Sayın Yıldız patlıyor. 386 bin sadece Kobanili var. Bunların hepsi de Türkiye Cumhuriyeti'nin düşmanıdır.
düşmanıdır.
Evet.
Buradan İçişleri Bakanı'na sesleniyoruz.
İşlerimiz Bakanımız Süleyman Soylu geldikten sonra polisi dışarıda görüyoruz. Süleyman Soylu her gün her yerde koşuyor ve çalışıyor.
Başarılı buluyorsunuz siz.
Ben başarılı buluyorum. İnsanları eleştirebilirsin ama yaptıkları işleri de söylemek gerekiyor.
Söylemek zorundayız.
Türkiye'de bu hata var. Yani mesela hepimizin bir siyasi görüşü olabilir.
Takdir edemiyor.
Hepimizin bir partiye oy vermiş olabiliriz. Ama partilerimizi, oy verdiğimiz partimiz yanlış yaptıysa bunu eleştirmediğimiz için genel başkanlar doğru yolu göremiyorlar. Bakanlar doğruluğu göremiyorlar.
Evet dedi Erol Kaplan. Efendim bu haftada yeni haftanın öne çıkan konularını iş insanı ve siyasetçi Erol Kaplan değerlendirdi. Değerli Tempo TV izleyicileri, bir sonraki konu ve konuklarla görüşmek ümidiyle. Erol Bey, haftaya yine görüşeceğiz. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.